Ve o imparatorluktan bir ulus devlet çıkarmak gibi, yani bu şey şapkadan tavşan çıkarmak gibi bir şey, yani imkansız bir proje. Bununla karşı karşıya kaldılar. Başka çareleri yoktu. Yani diğer seçenek Türkiye'nin bir devlet olarak varlığının sona ermesiydi. Belki öylesi daha iyiydi, bilmiyorum. Hiçbirimiz bilemeyiz bu sorunun cevabını. Yani daha iyiydi derken Türkiye halkı için belki daha iyiydi. Devlet olarak varlığının ortadan kalkması. Olmadı. Bir. İkincisi bir Anadolu nüfusu şeye kadar 19. yüzyıl başında %40 oranında gayrimüslimdi. 20. yüzyıl başında %25 oranında gayrimüslimdi. Ve bu bir marjinal bir gerçek değil. Yani şey bir yanı sıra bir gerçek değil. Aslı